Daha önceki videolarımda nasıl kardiyo ekipmanlarıyla HIIT yapılır bundan bahsetmiştim ve faydalarından bahsetmiştim. Evde yapılabilecek güzel bir kardiyo ekipmanı ya da HIIT ekipmanı çok seviyorum. Yukarıdaki versiyonda ekipmanın orijinali bu bir kayak aleti, gördüğünüz gibi kışın yapılan kayağa benziyor. Aşağıda da eğer bu ekipmanınız yoksa aynı hareketi lastiklerle nasıl yapabilirsiniz? Ben burada ekipmana bağlamışım ama aslında bu lastikler evde kapıya bağlanıyor. O yüzden evde kapıya bağlayarak aynısını yapabilirsiniz. Sevdiğim bir egzersiz ve antrenman. Neden? Çünkü bazen oturarak bir şey yapmak istemiyorum. Ayakta bir şeyler yapmak istiyorum. Kürek çekmek bana biraz zor geliyor. O zaman ayakta ama gördüğünüz gibi yine de hem bacakları, bütün vücudu kullandığımız bir antrenman. Tek dikkat etmeniz gereken şey osteoporoz, kemik erimesi gibi ya da fıtık gibi rahatsızlıklarınız varsa sizin için uygun olmayabilir. Bu konudaki detayları da YouTube videolarımda görebilirsiniz. Genel olarak çok eğlenceli. Umarım antrenmanlarınıza, egzersizlerinize faydalı bir video olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.